Merhaba Pest Control T V'nin değerli takipçi dostları. Size bugün hayatınız boyunca evet dememeniz bir kişi var. O kişiye asla ve asla evet dememelisiniz. O kişiye vereceğiniz evet cevabı hayatınızı tamamıyla değiştirebilir. İyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir. Ama olumsuz örnekleri çok fazla. Olumlu örnekleri çok az. O yüzden bu kişiye asla ve asla evet cevabını vermeyin. Kim mi o kişi? İşte söylüyorum. Nikah memuru. Sakın ona size sorduğunda evet demeyin.